This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe yarın akşam oynanacak olan Feyenoord maçına kilitlenmiş durumda. Tabii bugün basın toplantıları vardı. Milan Skriniar, onun yanında Jose Mourinho, ayrıca Devin Özek'in çok önemli açıklamaları vardı. Bunları zaten sizlerle paylaşacağım ama transferde yeni bazı isimler var. Tabii bunun da bir sebebi var. Kerem Aktürkoğlu konusundaki gelişmeler biraz gecikince acaba tekrar başka oyuncular için de bir arayış devam edecek mi düşüncesi hakim oldu. Şimdi önce maçın öncesi diye düşünelim ve şu açıklamalara bir gidelim. Mourinho'nun açıklamaları, tur, tur hala yüzde elli yüzde elli diyor. Ben böyle düşünüyorum diyor. Talisca ve Talisca'nın İsmail Yüksek'ten daha iyi durumda, daha hazır olduğunu söyledi. E, ikisinin de geri dönmesi bizim için önemli bir avantaj. O e, oynamasalar dahi kulübe zenginliğimizi oluşturacaklar dedi. Maçın ertelenmesi iyi bir karardı. Bu süreçte ertelenmesi çok doğru. Rakibimiz kolay bir maç oynadı. Hatta bazı oyuncularını oynatmadı dedi. Bunu da hemen söyleyelim. Hedefimiz playoff'lara kalmak, sonra da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek dedi. Şimdi şöyle bakalım, daha önce yaptığı açıklamadan çıkarttığı dersler olduğunu söylüyoruz. Tabii belki de en önemli nokta Kerem Aktürkoğlu ile ilgili gelen bir soruya da Benfica'nın oyuncusu, tabii ki tanıyorum. Ben Portekiz Ligi'ni çok iyi takip ediyorum dedi. Dolayısıyla onu da tanıyorum ama o şu anda Benfica oyuncusu dedi. Bu ne demek? Yani şu anda ben öyle bir oyuncu için konuşursam yanlış olur, hatalı olur diyor. Yoksa e, etik olarak yaklaşıyor olaya. E, bu, bu noktada baktığımızda çünkü gerçekten de doğru. Çünkü Kerem Nice maçının kadrosuna alındı ve e, Kerem Aktürkoğlu o kadroda e, oynayacaklar arasında yer alıyor. Dolayısıyla hani bu cümleyi kullanmasını doğru buluyorum, onu söyleyeyim. Milan Skriniar da e, övgü dolu sözler söyledi. İşte burası Kadıköy bir e, cehennem olacak dedi. Ba, e, tıpkı Mourinho'nun söylediği görüşlere katılıyorum türünden cümleleri söyledi. Böyle söyleyebiliriz. Ve e, Devin Özek'in açıklamaları da var ama isterseniz ondan önce, Devin Özek'in açıklamalarından önce gelin bir e, iki, e, Fenerbahçe'nin iki yüz seksen sekizinci Avrupa maçıyla ilgili, üçüncü öneleme turu maçıyla ilgili Beklediğimiz kadrodan bahsedelim. Tabii sürekli bu cümleleri kullanıyoruz. Mourinho'nun kadrolarını tahmin etmek çok da kolay bir iş değil. Gerçekten iki maç arasında çok ciddi değişiklikler oluşturabiliyor. Ama şöyle bir tahmin yürüteceğiz tabii ki, bir muhtemel kadro aldığımız istihbaratlar çerçevesinde de söyleyebiliriz. İrfan Can Eğribayat kalede oynayacak. Mert Müldür ya da ilk maçta biraz sıkıntılar yaşamıştı Çağlar Söyüncü. Milan Skriniar, Oosterwolde üçlüsünü bekliyoruz. Onu söyleyelim. Bu kez on birde Semedo'yu sağ tarafta, Archie Brown'u da sol tarafta göreceğiz. Orta ikili de Amrabat Fred, Fred ikilisini göreceğiz ve onların önünde Szymański'den vazgeçmiyor. Yani normal şartlarda Szymański'nin yerine bir oyuncunun oynaması lazım ama ondan vazgeçmiyor. Belki bir İrfan Can hamlesi yapar mı çok net bilmiyoruz. Ve Jhon Duran on bir başlayacak. Ben iki yani üç beş iki, üç dört bir iki gibi düşünüp En-Nesyri ile Jhon Duran'ı birlikte oynatabileceğini, rakibin e, özellikle savunma disiplinini bozma çabası içerisine gireceğini düşünenlerdenim. Talisca konusu çok konuşulan bir konu ama Talisca'nın hani evet söylüyor e, Mourinho e, işte hazır diyor ama ne olursa olsun sakatlıktan gelen bir oyuncu olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Hemen şöyle e, devam edelim. E, biraz transfer sürecine de geçelim. Fatih Karagümrük Fenerbahçe'den üç oyuncuya birden talip oldu. Cenk Tosun'u, Mimovic'i ve Djiku'yu istiyor. Stoper, sağ bek ve santrofor. Bence de e, bunları alırsa, alabilirse e, lig için çok önemli hamle yapmış olacaktır. Hani Mimovic'i orada daha net bir şekilde gözlemleyeceğiz. Çok da kolay harcandı gibi geliyor bana. Şimdi dönelim Devin Özek'in sözlerine. Devin Özek e, diyor ki kısa süre içerisinde e, takımımızı ve taraftarımızı mutlu edecek transferleri duyuracağız diyor. Yani kısa süre içerisinde, bu çok iddialı bir cümle. Yani transfer müjdesini veriyor aslında. E, ve e, özellikle de şunu söyleyelim, Nika, Niko Jankovic ile ilgili e, şu cümleleri kullandı. Taraftar tepkisiyle transferden vazgeçtiğimiz doğru değil. Biliyorsunuz taraftar büyük tepki göstermişti Niko Jankovic olayına. Sebebi de şu, işte o diyor ki scoutlar bulmuştu diyor. Oradaki temel nokta şu. E, tabii ki e, Niko Jankovic belki de geleceğe yönelik çok çok değerli, çok önemli bir oyuncu olabilir. Ama önemli nokta şu, sizin bugünkü kadronuza takviye yapmanız gereken oyuncular var. Gidip de beş milyon altı yüz bin euroyu vermek değil. Tıpkı Mimovic'te olduğu gibi, bakın bugün Mimovic'e verdiğiniz parayla E, burada Jankovic'e vereceğiniz parayı toplasaydınız Asensio'nun transferi için bu kadar sancı yaşamazdınız. Hemen madem Asensio dedim oraya doğru döneyim. E, Fenerbahçe Asensio için Paris Saint-Germain'den bonservis indirimi bekliyor. on milyon euro gibi bir bonservis ücreti bekliyor Paris Saint-Germain. iki bin yirmi altıda sona erecek e, sözleşmesi. Sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldığı için de Fenerbahçe e, açıkçası e, bu rakamı biraz aşağı çekmek istiyor. Ayrıca ikinci bir nokta daha var ki bir elindeki koz olarak görebileceğimiz bir nokta, Jose Mourinho ile çalışmak isteyen bir Marco Asensio'dan bahsediyoruz. Bu da en büyük avantajlardan biri diyebiliriz. Böyle söyleyebiliriz. Ee, şöyle devam edelim isterseniz. E, transferle ilgili Kerem Aktürkoğlu transferinde neler oldu, neler yaşandı onlardan bahsedeceğiz. Tabii ki Kerem Aktürkoğlu transferinden Fenerbahçe vazgeçmiş değil. E, üstü kapalı bir şekilde aslında Mourinho da Kerem Aktürkoğlu'nu beklediğini söylüyor. Ama orada söylediği çok kritik bir e, kelime var, bir anahtar kelime var. Diyor ki ben Portekiz Ligi'ni çok iyi takip ediyorum. Şimdi bu cümle gerçekten de acaba Portekiz Ligi'nde başka bir oyuncunun daha e, gündeme geldiği anlamına mı geliyor? Evet, bu noktada çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. E, şöyle söyleyelim, e, Catamo, e, Sporting Lisbon'un Geni Catamo oyuncusu, İspanyol basınına göre Fenerbahçe teklif yaptı. Sağ kanat oyuncusu, ama Sporting'in beklentisi otuz milyon euro. Yani Kerem'de yirmi beş milyon euro bekliyordu Benfica. Burada otuz milyon euro. Mozambikli oyuncu yirmi dört yaşında. E, bu noktada e, As gazetesinin de haberi var. Yani oyuncuya talip olunduğuyla ilgili haber var. E, ama e, tabii bunun ötesinde e, resmi tekliflerin olduğu durumlar da söz konusu. Ondan da bahsedeceğim. Fenerbahçe e, resmi bir teklif yaptı. Kime? Oleksandr Zinchenko'ya. Zinchenko Arsenal'in oyuncusu, Ukraynalı oyuncusu. Sol bek, orta sahanın solunda ve sol kanat oynama becerisine sahip. Yani bir oyuncudan üç pozisyon e, yararlanma şansına sahipsiniz. iki bin yirmi altıda sözleşmesinin bitmesi çok önemli bir avantaj. Ee, geçen sezon yirmi üç maçta bir gol bir asistle oynadı. Ee, güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Yani bu rakam tabii e, artık neredeyse standarta bağlanmış durumda. Marco Asensio'nun on milyon eurosuna itiraz eden Fenerbahçe ya da işte onu düşürmeye çalışan Fenerbahçe acaba Oleksandr Zinchenko için yirmi milyon euroyu verebilir mi? Ee, ama şunu da söyleyelim, e, o noktada çok önemli bir avantaj var. E, Zinchenko, Zinchenko'nun kulübü E, Arsenal'in söylediği Fenerbahçe'ye, yani teklif, resmi teklif geldiği için söylüyorum. Diyorlar ki eğer siz e, Oleksandr Zinchenko ile anlaşırsanız bizim için sorun yok. E, o, o takdirde kolaylık sağlarız diyorlar. Bu da tabii Fenerbahçe'nin işini kolaylaştıracak önemli bir konu. Yani hem Asensio'nun e, oynama isteği ya da Mourinho ile çalışma isteği, hem Zinchenko'nun e, yirmi milyon eurosuna rağmen e, burada e, kulübünün siz aranız, e, aranızda anlaşırsanız benim için problem yok, bizim için problem yok, biz aramızda çözeriz cümlesi de Fenerbahçe'nin elini rahatlatacak bir durum. Fenerbahçe'ye yarın akşam oynanacak olan o zorlu mücadelede, Feyenoord mücadelesinde başarılar diliyoruz. bir sıfırın uzatmaya götüreceği bir maç olacaktır. Umuyoruz ve diliyoruz ki Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi yolculuğu burada sona ermez ve devam eder. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.